Abi beni alt. Ne? He. Aç lan kapıyı diyeceğini açık tutsana desene. Annem evde yok galiba. Yine pazara mıdır nedir bir yere gitmiştir. Iıı, mısır, ıy, ıy.
Emin
Bu ne şimdi? Tuvalettedir o zaman. Bekleyeceğiz. Evet. Bir kere daha. <laughs> Tamam. Bozduk. Hı, kapat. Değil mi? Bingo, bingo. Ya. Geliyor galiba. Bir ses duymadın mı sen de? Ben yoksa şizofren mi oluyorum? Emin misin kapıyı açamadığına? Evet.
Yanınızda olmadığı için lütfen.
<laughs> Ben aramayacağım. Kudur. İnternetten arasana. Çekil, bir kere daha deneyeceğim. Aa, geliyor. Evet. He gel. He, niye duymadı şimdi anlaşıldı. Şöyle bir ne bileyim. Taş. Duymuyor ki. Duysa. Ben bir daha mı denesem açmayı?
Açmıyor, dönmüyor.
Boş ver. Bir daha deneyeceğim. Ee, evet. Öyle oldu. Sağır kadın diyeceğim de yok.
Bir de ben çalacağım için. Niye arkama geldin? Çıldırma ya. Sakin. Şalteri indir de annem. Hem çarpılırsın tövbe tövbe. Her anlamda. Değil mi?
Benim de.
Kaç saattir bekliyoruz ya.
Sen hasta mısın?
Evet.
Niye ben bilmiyorum? Bugün çalış.
Sen sağırsın demek ki.
Kız evi süpürüyordum ya. Bak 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 bak.
Islak bile değil ki.
Ben nasıl süpürüyorum?
Ya.
Tamam siz gidiyorsunuz oğlum.
Ee?
Kapının anahtarını şeyi aklıma gelmedi anahtarını şimdi.
Açamıyoruz. Ondan yayın açıyor istiyorsan. Aa bir dakika siz şey herkes şey abla yok dediği için göstermeyeceğim. No more feet. Göstermeyeceğim. Ama çoraplarıma bakabilirsiniz. Çok kaliteli, kalpli mavi. Wow. Neyse. Hmm, açıktım. Kıyafet değişeceğim. Kapıyı kilitleme. Evet. No more feet. Z Z oh my god, ama ama. I want my go. Nice otistikleşiyorum. Yay! Ne kadar güzel lan.
Abi. Vış. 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 Su sesi. Şimdi varsam. Annem mutfağı süpürdüğü sürece <laughs> mutfağa giremem ve yemek yiyemem. Ve benim internetimi kapamam gerekiyor. Hmm. Hmm. İnşallah çarpılmaz yayın. Hmm, çünkü eve geldim, Wi-Fi'ye bağlandım. Bu arada bir daha yayın kapanırsa bir kez daha açarım, ondan sonra bir daha açmam. Şuradaki ayarlara bakacağım çünkü. Bu yayına kapanmayacak mı zaten? Birazcık şey açalım. Hmm, şarkı. Şebeke ayarı ne? Bye bye. <laughs> Allah be. Hala kaydet diyor. Wow. Yeah boy. Ağaç mı? Ne ağacı? Sweet dream. Görmüyorum.
Verdiklerini yedim de bir şey aldım kantinden. Öyle bir şey işte. Öyle şey mi yap? Hmm. Azra. <laughs> Nay nay nay. Çok tehlikeli. <laughs> Anlıyorum. Kasıp kavruldu bakışlarıyla medya. Nasıl da gizliyor kendini sırlarıyla. Kimsecikler giremez onun alanına. Ne tür yalanlar söylüyor ki acaba bu akıllı beyin orsama? Bugün ne yemiştin? Peki ya sevdiğin? Kitap ne ve de nerelerde takılıyorsun? Daha yemek yemedim, kimseye söyleme. Soruyu savuşturmaya devam bir şekilde ve sakince dikkat et cildine. Sahnede olunca ne gerek var saklanmaya? Öyle olmaz yok yok, böyle olmaz yok yok. Nedir acaba tipin sevgilin? Haydi cevap ver. Birine aşık olmak ne demek bilmem. Söylediklerinin hangisi gerçek? Filizliğe verdiği aşkım haykırır herkes gösteri boyunca karşılarında varken eşsiz bir idol yok oldu gelmeyecek geri iki yıldızın ilk karnesi oh, o gülümseme ne aşk etti yine tüm maruz bıraktığın insanları kendine sözlerin gözlerin temiz yüreğin hep yalan söylese de aşk timsalin. Tabi tabi baş üstünde tutun bu kızı. Alalım sahneden diğer figüranları. Kimsenin şansı olamaz bu kıza karşı. Onun yanında olanlar ne de şansı yok. O kıskanıyor, insanın yüzüne bakmıyor. Ne sanıyor? Kendini saklıyor. Bu nasıl bir ego? Hep ne sanıyor? Şimdi unutmuyor, seni unutmuyor. Seyirciler seni tapıyor. Herkes sana inanıyor. Sonuçta Karşılarında tapası idol, tek bir tane yoktur eksiği. O Venüs'ün tek renk karnesi. Kalbini görmesine izin verme verme hiçbir insanın. O senin zayıflığın biricik değilsen. Bakmazlar sana sana ancak öyle olur gerçek aşk. Kasıp kavruldu kahkahalarıyla medya. Gizlemeye devam etti. Tek sırrıyla seviyorum onun hayat yolunu ama işler böyle yürür onun hayatında. Gözümü gözlerine sen parılda. Yakut kalbinle tutkularını kovala. Şarkı söyleyen dans eden bir Meryem Ana. Bu benim çağrımdır yalancı aşkıma. Hiç kimse tarafından sevilmedim. Kendimde kimseyi daha önce sevmedim. Söylediğim sayısız olan yalanlar bir gün belki de gerçek olacak. İnanıyorum bir gün eminim ki istediğim her şey gerçekleşir karşına. Aç gözü idol yok oldu. Size hak ettikleri sevgi vermek istiyorum yine gerçek.